Merhaba. Kremşanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte air fryer'da beşamel soslu ıspanaklı makarna tarifini paylaşacağım. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler nelerdir? Öncelikle makarnamız için gerekli olan malzemeler nelerdir? 1 paket makarna, 1 tatlı kaşığı tuz, 4-5 yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ ve son olarak Makarnamızın üzerine örtecek kadar sıcak su. Beşamel soslu ıspanaklı makarnamızın iç harcı olan ıspanağımızın içine neler koyuyoruz? 1 kilo yıkanmış ve ayıklanmış ıspanak, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı acı pul biber, 1 adet büyük boy yemeklik doğranmış soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, beşamel sosumuz için gerekli olan malzemeler ise 1,5 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 1,5 yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ, 1,5 yemek kaşığı un. Üzeri için 150 gram rendelenmiş kaşar peyniri Beşamel soslu ıspanaklı makarna tarifimiz için gerekli olan tüm malzemeler bu kadardı. Şimdi isterseniz hep birlikte tarifimizin hazırlık aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, orta ateş açmış olduğunuz ocağınıza uygun bir tava veya tencere alalım. Daha sonra içerisine zeytinyağı veya sıvı yağ ekleyelim. Soğan ve salçamızı ekleyelim. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar yaklaşık 1 dakika boyunca orta ateşte sürekli çevirerek karıştıralım. Özleşene kadar kavurmuş olduğumuz malzemelerimizin üzerine doğramış olduğumuz ıspanağımızı ekleyelim. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra Tenceremizin kapağını kapatalım ve ıspanaklarımızı yumuşayana kadar ara ara karıştırarak pişirelim. Evet arkadaşlar güzelce kavurmuş olduğumuz ıspanaklarımızın üzerine tuzumuzu ekliyoruz. Sırasıyla acı pul biber ekliyorum. Ve tüm malzemeleri güzelce özleşene kadar karıştırdıktan sonra ıspanaklı iç harcımı ocaktan alıyorum. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi almış olduğum cam borcamın içerisine kavurmuş olduğum ıspanakları bekliyorum. Orta ateşi açmış olduğum ocağıma uygun bir makarna tenceresi aldım. İçerisine makarnalarımı ekledim. Şimdi makarnamın üzerine örtecek kadar sıcak su ekliyorum. 4-5 yemek kaşığı kadar olan sıvı yağ ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Ve makarnamı güzelce karıştırıyorum. Makarnam kaynayıncaya kadar bu şekilde ara ara karıştıracağım. Arkadaşlar eğer sürekli tencerenizin başında duracaksanız ocağınızı yüksek ateşe açabilirsiniz. Yüksek ateş açtığınızda kontrollü olarak pişireceğiniz için makarnanız bir anda suyunu çekip dibini tutmayacaktır. Ara ara karıştırmanız yeterli olacaktır. Evet haşlanan makarnamı şimdi ocaktan alıyorum. Evet arkadaşlar şimdi ocaktan almış olduğum makarnamı borcamın içerisine ekliyorum. Ve tüm malzemeleri özleşene kadar güzelce karıştırıyorum. tereyağı ve unumun üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Şimdi unun ve tereyağımın kokusu çıkana kadar orta ateşte güzelce kavuruyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde güzelce kavrulan tereyağı ve unumun üzerine sütümü ekliyorum. Çok az karabiber ekliyorum. çok az tuz ekliyorum. Ve beşamel sosumu koyulaşana kadar orta ateşte sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Ve beşamel sosum gördüğünüz gibi koyulaştı. Kıvamı gayet güzel. Hazırlamış olduğum beşamel sosumu karışımın üzerine ekliyorum. Şimdi tüm malzemeleri şöyle güzelce karıştırıyorum. Beşamel sosumla tüm malzemeleri iyice özleşene kadar güzelce harmanlayarak karıştırdım. Evet arkadaşlar son aşama olarak üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Beşamel soslu ıspanaklı makarnamı şimdi air fryer'ın pişirme haznesine veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi borcamı air fryer'ın pişirme haznesine ekledim. Şimdi pişirmek için sepetimizi kapatalım. Derece olarak 185 derece, süre olarak 5 ve 7 dakika arasında pişireceğim. Arkadaşlar kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Burada püf nokta kaşar peynirlerimiz eriyip kızarıncaya kadar pişirmemiz yeterli. Şimdi pişirmek için süreyi başlatıyorum. Evet arkadaşlar, süremiz doldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beşamel soslu ıspanak gayet güzel pişmiş. Şimdi air alalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi beşamel soslu ıspanaklı makarna şu an sunuma hazır. Beşamel soslu ıspanaklı makarna tarifim bu şekildeydi. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz emeğe saygı olarak beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak zil simgesini aktif hale getirmeyi unutmayın. Zil simgesini açtığınızda bu sayede yüklemiş olduğum yeni tariflerden size gelen bildirim aracılığıyla ilk önce siz haberdar olacaksınız. Bir sonraki yeni videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.